Arkadaşlar mükemmel bir çekilişimiz var. Umarım katılırsınız. Hemen çekilişimize değinmek istiyorum. Burada Azanulu Bizar, Doğukan Akın özel çekilişi. Yani bizim birlikte yaptığımız bir çekiliş. Kardeşimle birlikte, Furkan kardeşimle birlikte. Şimdi arkadaşlar birinciye 1275 hep veriyoruz. Server fark etmez. İkinciye 50 tane meleği sandığı veriyoruz. Üçüncüye de 150 adet Razor sandığı veriyoruz sancakta. Katılım şartımız abi birinciye bana abone olmak, ikinciye Azanulu Bizar'a abone olmak, üçüncüye de YouTube kanalını onaylamak arkadaşlar. Burada 50'şer puan alarak şansınızı yükseltiyorsunuz. Şimdi ilk başta ben bir tane denemek istiyorum. Buradan Visit Doğukan Akın on YouTube diye seçiyorsunuz. Benim İngilizcem yok, o yüzden düzgün okuyamadım. Şimdi geldim abi buraya. Buradan kanala abone olacakmışım. Abone olmuşum zaten kendime. Evet, buradan Doğukan Akın'ı seçeceğim abi. Doğukan Akın. Burada ismimi yazıyorum. Burada da e-postamı gireceğim. dogukanaknyt@gmail.com. E-postamı da girdim. Buradan bunu onaylıyorum. Save ediyorum abi. Burada çekilişe ben robot değilim kısmı gelecek. Bunu da onaylayın abi. Burada bunu bir hemen yaya geçidi. Hemen bunu bir onaylıyorum. Yaya geçidi abi. Yaya geçidi. Şunu seç, bunu seç. Tamam. Tamam, onayladı. Bunu onayladı abi. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi Furkan'a da abone olacaksınız. En son kanalı doğrulama butonuna geleceksiniz abi. Buraya geldin. Şunlara tıklayacaksın. Bunlar zor bir şey değil abi. Buradan da izin veriyorsun. Kanallarına izin veriyorsun. Korkmayın. Çok güzel bir çekiliş. Yani hepinizin kazanacağı bir çekiliş. Asla böyle katılmamazlık yapmayın. Mükemmel bir çekiliş. Ben umuyorum ki kazanacağınızı. Hayırlısı diyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza başlayalım. Keyifli seyirler diliyorum. Hadi bakalım geçelim. Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel içerikler sizi bekliyor. Çok güzel şeyler yaptık. Umarım siz de keyif alırsınız. Ve şimdi videomuza geçelim. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişi zaten başta söyledim. Onun dışında da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videomuza başlayalım. Keyifli seyirler dostlar. Şimdi abi ben şunu söyleyeyim. Bana gelen posta kutusundaki hediyeleri buradaki arkadaşlarımıza vereceğim. Bunda şu anda canlı yayındayız. Bu arkadaşlara İnşallah yeter hediye. Bir kardeşimiz bize maymun yumurtası falan göndermişti. Onları vereceğim. Onun dışında aynen kardeşim inşallah pet tipi alt çıkar diye bana gönderdi ama hepsini kabul ettim. Bunları buradaki kardeşlerimize vereceğim abi. Sıraya bozana vermeyeceğim tabi. Şimdi birincisini sana vereyim. Al kardeşim. İkinciyi sana vereyim. Al abi. Sırayı bozana vermeyeceğim ama bak söyleyeyim arkadaşlar. Bak yayınlayayım, beni <laughs> yormayın. Üçüncüye tamam TYT vermişim bir tane. O zaman al kanka sen. Tamam al abicim. Sen de al kanka. Tuncel al abi. Rica ederim, ne demek kardeşim benim. Al abi. Bir dakika, sana verdik mi? Sana verdik. Al abicim sen de bunu. Al abi bunu. Başka U'ya vereceğiz. Al abi sen de bunu.
Onun dışında ne kaldı? 3 kişi daha kaldı. Onlara ne vereceğiz bilmiyorum. Onlara da birer em verelim. Birer em verelim abi. En güzeli öyle olur. Ve bitmiştir arkadaşlar. Herkese elimden geldiği kadar destek olmaya çalışayım yeni başlayan arkadaşlarımıza. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın abi. Elimden gelen bu. Yeni başladım ben de. Hadi bakalım devam edelim. İki açımlık. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Kara yazımız çıkmadı. Tecrübe yüzü çıktı. Arkadaşlar şimdi benim yan karakterim Ninja'yı biliyorsunuz. Buna kendim Anadolu'dan takas edip bu çarı zaten dizeceğimi söylemiştim. Bunu yani şu karakteri, yani bu bedenseli zaten oynuyorum. Bunun asıl videolar zaten bu karakterimle geliyor. Bu Ninja ile sürekli video çekmeyeceğimi söylemiştim ama ufak ufak artık bu karakterini dizmeye başlayacağım. Bizim 16 tane şöyle bir canavar, altın canavarımız var. Hemen bunu açalım abi. Şunu da buraya koyalım. Boş yerimizi doldurduk. Şimdi inşallah bize pet çıkar da hani güzel bir pet çıkar da bunu kasarken rahatlarız abi. Umuyorum ki güzel şeyler çıkacak. Hayırlısı diyorum. İlk sandık açımım ayrıca. İlkinden hız iksiri çok güzel şey. İkincisinden hızlandırıcı verdi. Eyvallah birader. Üçüncüsünden elmas verdi. Çok önemli. İkincisinden kar seti verdi. Çok önemli. Kaşmir paketi verdi. Çok özel bir şey. Gaya sandığı verdi. Bu bir şey yarıyor mu bilmiyorum. Rastgele bir eşya verir dedi.
Değişik bir şeyler verdi abi. Daya Gaya mağazasını genişlet verdi. Bunlar bilmiyorum para ediyor mu. Geçit bileti verdi. Eyvallah birader. İkincisinden hızlandırıcı gene verdi. Oğlum çok kötü şeyler verdi ya. Kutsama kağıdı. Büyülü metal ver bir tane kanka. Bilgelik iksiri verdi. Gene bilgelik iksiri verdi. Gene bir kaşmir paketi verdi. Hiç vermeseydin daha iyiydi. 20 tane. Oo, oğlum bu ne? 20 tane marka verdi lan. 20 tane. Ciddi misin sen? Arkadaşlar şimdi 2 tane altın balık sandığımız var. Buradan inşallah karayaz çıkarmak istiyorum. Şöyle bir kalp atayım abi. Furkan'a selamlar burada. Şimdi abi karayazımızı açacağız. Biraz iyice sayıkladım. Karayazımızı açacağız dedik. Balık sandığımız olacaktı. Hız iksiri olmadı. İkincisinden 500K aldık. GG kanka. Geçmiş olsun. Sağ ol kanka. Hediye almıyorum. Sağ olasın, var ol. Eyvallah. Arkadaşlar şu an bir tane maymun buldum. Kaya maymunu. Bunu keseceğiz. İnşallah at madalyonu düştü inşallah. Maymun yumurtası da düşer. Hadi al, hadi abi, hadi abi, hadi abi. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi reis sen yaparsın lan, düşmedi. At madalyonu düştü. Sağlık olsun abi. Hemen diye atalım. Abi bir tane daha bulduk. Valla maymun yumurtası almam lazım. Kendi maymunumu her zaman kendim çıkartırdım. Biliyorsunuz abi. Bundan da pet tipi altı bir tane maymun çıkartmam lazım. Hadi abicim sen yaparsın. Ver bana bir 3 yönlü ver. Tamam. Şimdi bir yumurta ver bana. Ver yumurtayı. Çıktı mı? Yok, çıkmadı abi. Hayattaki şansımız. Abi gene bir tane daha buldum. Ya ben yumurta almam lazım bir tane. Yani çünkü çok kötü pet tipi yumurtalarım var. Yani petlerim var. İnşallah bir tane yumurta atarsın güzel kardeşim. Sana güveniyorum. Hadi aslanım benim. Sen yaparsın. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi abi. Yok, düşmedi. Sağlık olsun. Devam abi. Abi şöyle bir boss mudur artık ne denir bilmiyorum da mahon kestik. Az önce biliyorsunuz kaya maymunu kesmeye çalışıyorduk da kaya maymunu düşürmedi biz yumurta. Diğer CH'lerde full olduğu için oradan ayrılmak zorunda kaldım. Hilecilerle cebelleşmek istemedim. Hileciler dolu dolu yumurta kasıyor. Gidiyor abi 800K'dan satıyor. Yolunu buluyor. Diyecek bir şey yok. Devam edelim abi. Şimdi arkadaşlar kuyumcunun yanına geldik ve size mükemmel bir sürprizim var. Bu loncanın arazi sahibi kimse bana ulaşsın. Bu loncanın ismi bana ait. Bu lonca arazisini satın alacağım. Bana bir şekilde ulaş kardeşim, tamam mı? Bu lonca arazisinin sahibi kimse ulaşsın. Benim eski loncam. Lonca ismim. Bu lonca arazisi eskiden bendeydi, devir ettim. Oyun içi tekrardan almayı düşünüyorum. Sen de yani satıcı buradaysa, beni izliyorsa abi bana ulaş. Kesinlikle bana ulaş. Şimdi abi size sürprizimizi açıklamaya geldim. 2 tane abonos küpe aldım. Benim lonca eski arazimde. Eski arazimde.
Basacağım. İnşallah artı 8'e geçer. Onun dışında da efendime söyleyeyim bir tane artı 7 ölümcülüm var. Bunu iki tanesini yayında yaptık. Canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Burada da bir tane kuyumcumuz var. Burada da bir tane kuyumcumuz var. Bu zırhçıyı da başka bir yerde basarız o zaman, olmadı. Ya da kutsamayla atarız, artı 6'ya deneriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neyse. Şimdi abicim biz bu kuyumcuda bu abonoz küpeyi benim hedefim olarak bir artı 8'e bir tanesini basarsam diğerini artı 8'e patlatacağım. İkisi de artı 8 olursa birini 9'a deneyeceğim. Eğer yanarsa 8 olarak birini bırakacağım. Bu da 8'e geçerse 8'e de bırakacağım. Çünkü oyuna yeni başladım. Cebimde 1M 700K para kaldı. Bunları da basarken yaparken zorlandım tabi. Bunları alırken yaparken. Bunun tanesini abi 700K verdim. Çok pahalı piyasa gerçekten. Bu ork dişlerin tanesine de 600K 700K aralığında fiyat bir şey verdim. Şimdi abonozumuzun birini basalım. Baba bastım. Yandı. Yandı abi. Abi o zaman şöyle yapalım. Seni ben bir kutsamayla atayım. Hadi baba. Yandı. Tamam eyvallah. Sen geç bakayım ya. Beni kırma bak. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bütün zararı kurtarman için tek çarem sensin. Yani mükemmel bir zarar etmek istemiyorum. Baba basıyorum, bakmıyorum. Şöyle bir ekranı kapatıyorum hocam. Şöyle bakıyorum, yavaş yavaş çekiyorum. İşte bu. İşte bu dostum. Ama bu ölümcül plakaya 5M mi 6M mi ne para verdim. Bu abonoz küpeyi 9'a atmayacağım. Bunu ben kendim kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bunu da köşeye koyuyorum böyle. Bu ölümcül plakayla tekrardan 7'ye deneyebilirim aslında diyeceğim de param kalmadı. Bir bakacağım, tekrardan geleceğim beyler. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir ölümcül plakam için malzemeleri topladım. Pazar karakterimden birazcık destek aldım. Şöyle bir zırhçı arıyorum. Ben giderken bir şey konuşmak istiyorum abi. Bundan sonra böyle yani açık konuşmak gerekirse. Şimdi bir tane arkadaşımız bir saatlik video yayınlamış. Bu bir saatlik videoda, tamam mı? Sallamalar var. Tamam mı? Böyle boş boş konuşmalar var. O arkadaşımıza şunu söylemek istiyorum. Yani nasıl anlaşılır bilmiyorum ama yani zamanında şimdi herkese diyor ya işte 40 dakikalık video çekiyor, prim yapıyorlar, böyle yapıyorlar, böyle havlıyor ya kendisi. Havlayan köpek ısırmaz yani, senin zamanında ne bok yediğin biliniyor, tamam mı? Boş boş konuşma, tamam mı? Bir boktan anladığında zaten yok. Bu ölümcülü senin şerefine yakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyecektim ama senin şerefin var mı onu da düşünmek gerek. Videomuza devam edelim beyler. Hadi bakalım. Arkadaşlar gelin biraz sohbet edelim. Ben biraz sizle konuşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Bunu canlı yayında konuşacaktım da normalde buradan konuşmayı daha doğru buldum. Şimdi biliyorsunuz uzun süredir Metin 2 videoları yayınlıyorum. Metin 2'de bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ama her şeye rağmen hep böyle bir aksilikler çıkıyor. Yok Doğukan böyle oldu, yok Doğukan şöyle yaptın, Doğukan böyleyken böyle oldu. Yani bir dert bitmiyor abi. Bir dert bitiyor, diğer dert başlıyor. Diğer dert bitiyor, diğer dert başlıyor. Bunlara zamanla çözüm bulunur. Allah'ın izniyle. Biz bu sunucudayız. Bu sunucuda güzel şeyler yapmaya başlayacağız. Bu videomuz kısa oldu. Bunun telafisi olarak bundan sonra yani her gün elimden geldiğince videoları 25 dakika üzerinde, yani 30 dakika olarak atmaya başlayacağım. Yani böyle daha çok seviliyor benim videolarım. Yani böyle alıştı benim kitlem. 30 dakikalık videolara çok alıştılar Anadolu sunucusunda. Hep videolara kısa demeniz biraz sıkıntı oluyor benim için. Ama bundan sonra 30 dakikalık eski Doğukan şeyine geri dönüyorum. Yani biz ne yapıyorsak bundan sonra videosunu çekelim ki insanlar bu itemler nereden gelsin, nereden geldi, nereden gelmedi bunu bilsin istiyorum. Çünkü farklı bir şey yaptığımızda insanlar bize soruyor, Doğukan bu nereden geldi diye soruyor, biz ortada kalıyoruz. Bundan sonra ne yapıp ne yapmadığımızı videoya çekelim, rahatımıza bakalım, en güzeli bu olacaktır bizim için. Şimdi arkadaşlar ben sizden ne istedim? Dedim ki bana destek verin, eski kitlemin şerefine dedim, Doğukan Akın'ın şerefine dedim. Yani YouTube'da o eski like'ları tekrardan görmek istiyorum dedim. Ve daha mükemmel bir destek geldi. Ve eski Doğukan'ın yerine daha daha iyi Doğukan geldi. Allah'a şükürler olsun. Sizin benden beklediğinizi ben biliyorum. Ama belki birçoğunu yapamıyorum. Gücüm yetmiyor. Ama her şeyi zamanla Allah'ın izniyle öğrene öğrene. Ben de bu işte yeniyim. 2 yıldır bu işteyim ama yani hazır gerçek bu işi yapmaya başladığım süre 2 ay abi. 2 aydır bu işte daha iyi, yani daha iyi uğraşmaya çalışıyorum. Hani kendimi toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben de yeniyim bu işte. Hani bana da hak vermenizi istiyorum. Artık bundan sonra 30 dakikalık videolar yayınlayacağım. Elimden geldiği kadar da güzel şeyler yapacağım. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Mükemmel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Bu karakteri süper yerlere getireceğim. Bundan emin olun. Ninja'yı bilmiyorum. Hani Ninja konusuna tam videonun başına Ninja'yı dizeceğim etmeyeceğim falan dedim de. Edeceğim dizeceğim falan dedim de. Hani Ninja hakkında da farklı düşüncelerim var. Hani onu videolarda bir daha gösterip göstermemek arasında gidiyorum. Belki bir daha göstermem. Belki birkaç defa daha gösteririm. İleride gösteririm. O Ninja'yı çok efsane bir karakter yapma gibi planım var bir yandan. Bir yandan yapmama gibi bir planım var. Kısmet yani, bilmiyorum. İnşallah ona da bir çözüm buluruz. Siz çekilişe katılın abi. Şu çekiliş çok önemli bir çekiliş benim için. Kanalım 5000 abone olacak. Ne kadar destek olursanız süper olur. Artık herkese başarılar diliyorum o çekiliş hakkında. Ve videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra dediğim gibi videolarımız 30 dakika olacak. Ve bu işte bildiğiniz üzere Türkiye 2'de devam ediyorum. Türkiye 2'de mükemmel şeyler yapmaya devam ediyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu sormak istiyorum. Posta kutusundan gelen hediyeleri bundan sonra kendim alayım mı? Yoksa yani bedensel için almayacağım. Ninja için. Yoksa sizlere çekiliş olarak vereyim abi. Bunu eğer yorumlarda yazarsanız sevinirim. O gönderme yaptığım arkadaş da fazla avlamasın. Ben onun havasını söndürürüm.
Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.